Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler, gökyüzünün ritmini birlikte dinlediğimiz bu özel yayına hoş geldiniz. Bugün sizlere 23 Ağustos 2025 tarihinde gerçekleşecek olan Başak Yeni Ayı'ndan bahsedeceğim. Gökyüzü, bizlere yeniden doğuşu, tazelenmeyi ve hayatımızın düzenini baştan kurgulamayı hatırlatan çok güçlü bir enerji sunuyor. Yeni ay, her zaman bir başlangıçtır. Gökyüzünde ay, güneş ile birleştiğinde karanlık görünür ama bu karanlık aslında yeni bir ışığın, yeni bir döngünün habercisidir. İşte bu döngü, Başak Burcu'nun titiz, detaycı, analitik ve şifalandırıcı doğasıyla birleştiğinde, hayatımızın birçok alanında yeniden yapılanma vurgusu ön plana çıkıyor. Başak, doğası gereği toprağa bağlıdır. Gerçekleri görmeyi, somut sonuçlar almayı, verimliliği, sağlığı, günlük düzeni ve hizmeti temsil eder. Bu nedenle bu yeni ay döneminde gökyüzü hepimize adeta şunu söylüyor. Hayatının kontrolünü eline al, gereksiz yüklerinden arın, disiplinini yeniden kur, kendini sağlıklı alışkanlıklara yönlendir. Çünkü Başak enerjisi, dağınıklığı düzene sokmak, belirsizliği netleştirmek, karmaşayı sadeleştirmek ister. 23 Ağustos'taki bu yeni ay, yalnızca bireysel yaşamlarımızı değil, kolektif anlamda da düzen ve sistem arayışını tetikliyor. Çalışma hayatından sağlığa, ilişkilerden günlük alışkanlıklarımıza kadar pek çok noktada farkındalık yaratıyor. Belki yıllardır sürdürdüğünüz ama size hizmet etmeyen alışkanlıkları bırakmaya karar verebilir. Belki de yeni bir iş düzeni, yeni bir yaşam planı ya da daha sağlıklı bir rutin kurmak için güçlü bir başlangıç yapabilirsiniz. Bu dönem, aynı zamanda küçük şeylerin büyük etkisini hatırlatıyor. Başak enerjisi, detaylarda gizli olan potansiyeli ortaya çıkarır. Büyük resim ancak küçük parçaların uyumuyla tamamlanır. İşte bu yeni ayda bizi tam olarak buna yönlendiriyor. Astrolojik açıdan baktığımızda, bu yeni ayın enerjisi sadece başla demekle kalmıyor. Aynı zamanda bilinçli, planlı ve sürdürülebilir bir yolda ilerlememiz gerektiğini öğretiyor. Çünkü Başak, sabırla işleyen, mükemmelliğe ulaşmak için adım adım ilerleyen bir burçtur. Bu yüzden bu yeni ay, hızlı değil, doğru, dengeli ve kalıcı adımlar atmamızı teşvik ediyor. Kısacası, 23 Ağustos 2025 Başak Yeni Ayı, hepimiz için bir yeniden doğuş, sadeleşme ve disiplinle güçlenme dönemi. Gökyüzü bize soruyor, hayatında hangi alanları düzene sokmaya hazırsın? Hangi alışkanlıklarını bırakıp yerine daha sağlıklı, daha üretken bir yol koymak istiyorsun?
İşte bu yayın boyunca, bu yeni ayın iş hayatımıza, kariyerimize, sağlığımıza, ilişkilerimize ve kişisel gelişim yolculuğumuza nasıl yansıyacağını detaylıca ele alacağız. Unutmayın, yıldızlar sadece yön gösterir, yolu yürüyen sizsiniz. Yeni bir günde, yeni umutlarla buluşmak dileğiyle. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Sevgili teraziler, 23 Ağustos'ta gerçekleşecek olan Başak Yeni Ayı sizin için özellikle iç dünyanıza, ruhsal yenilenmenize, zihinsel detoksunuza ve yaşam düzeninizdeki köklü dönüşümlere ışık tutuyor. Bu yeni ay, adeta perde arkasında yürüttüğünüz işlerin, bilinçaltınızda saklı kalmış arzuların ve içinizde olgunlaşmayı bekleyen fikirlerin yeni bir başlangıca kapı aralayacağı bir dönemdir. Teraziler için bu gökyüzü olayı, görünenden çok görünmeyen alanlarda, yani ruhsal derinliklerde ve perde arkasında hareket ediyor. Burada Başak enerjisi, size detaylara odaklanmayı, yarım kalan işleri toparlamayı, rutinlerinizi yeniden düzenlemeyi ve daha sağlıklı, daha verimli bir yaşam düzenine kavuşmayı öğretiyor. Yeni ay, sizden dış dünyada hızla görünür sonuçlar almak yerine, önce içsel hazırlığınızı tamamlamanızı istiyor. Adeta evin temelini sağlamlaştırmadan üst katları inşa etmemeniz gerektiğini hatırlatıyor. İş ve kariyer. Kariyeriniz açısından bu yeni ay, sahne ışıklarının önünde değil, daha çok perde arkasında atacağınız stratejik adımlarla şekilleniyor. Belki de bir süredir sessizce üzerinde çalıştığınız projeler bu dönemde olgunlaşmaya başlıyor. Patronlarınızla ya da iş çevrenizdeki üst düzey kişilerle doğrudan değil, daha çok dolaylı yollardan iletişim kurabilirsiniz. Özellikle iş arkadaşlarınızla kuracağınız işbirlikleri ve günlük iş akışında yapacağınız düzenlemeler size uzun vadede ciddi avantajlar sağlayacak. Yani bu yeni ay, bir anda büyük sıçramalar değil, küçük ama etkili düzenlemelerle iş hayatınızı yeniden yapılandırmanızı destekliyor. Yeni bir iş arayışında olan teraziler için ise bu dönem perde arkasında yapılan başvuruların, gizli görüşmelerin, hatta belki de kimsenin bilmediği hazırlıkların zamanı olabilir. Unutmayın, şu anda attığınız adımlar görünür olmayabilir ama Eylül sonu ve Ekim ayıyla birlikte sizin için yeni başlangıçların somut meyveleri ortaya çıkacak. Sağlık ve yaşam düzeni. Sağlığınız açısından Başak Yeni Ayı sizin için adeta bir uyarı niteliğinde. Zihinsel yüklerinizi boşaltmadan, duygusal stresinizi dengelemeden bedeninizin rahatlaması mümkün değil. Bu yeni ay size şunu söylüyor: dinlenmeye, bedeni ve zihni arındırmaya zaman ayır.
Uyku düzeninizi gözden geçirmek, sağlıklı beslenme alışkanlıklarını hayata geçirmek, bağırsak ve sindirim sisteminizi zorlamayacak bir beslenme tarzına geçmek bu dönemde çok faydalı olacak. Yoga, meditasyon, nefes egzersizleri ya da doğa yürüyüşleri sizin için sadece bedensel değil, aynı zamanda ruhsal şifa sağlayacak. Başak enerjisi, en küçük detayların bile sağlığınızda büyük fark yaratabileceğini hatırlatıyor. Ufak değişikliklerle başlayın. Daha fazla su içmek, uyku saatlerinizi düzene koymak ya da gün içinde kısa aralar vermek bile sizi bambaşka bir enerji seviyesine taşıyabilir. Aşk ve ilişkiler. Aşk hayatınızda bu yeni ay size biraz içsel sorgulama getirebilir. Belki de ilişkinizde görünür olmayan, perde arkasında sizi rahatsız eden bazı durumlar var ve bunları çözmek için artık bir düzenleme yapmanız gerekiyor. Partnerinizle daha açık, daha dürüst bir iletişim kurma zamanı geldi. Fakat Başak enerjisi bunu duygusal patlamalarla değil, sakin, ölçülü ve yapıcı bir dille yapmanızı öneriyor. Bekar olan teraziler için ise bu yeni ay, henüz görünür olmayan ama yakında hayatınıza dahil olabilecek yeni bir ilişkiye dair sinyaller veriyor. Belki bir iş ortamında tanışacağınız, size destek olacak, pratik zekasıyla hayatınızı kolaylaştıracak biriyle yollarınız kesişebilir. Ancak bu yeni başlangıcın hemen görünür olmayabileceğini unutmayın. Önce zihinsel ve duygusal hazırlığınızı yapmanız gerekiyor. Teraziler için bu yeni ay, kişisel gelişim ve ruhsal farkındalık açısından çok güçlü bir dönem. Belki de uzun zamandır fark etmediğiniz ama içinizi sıkan alışkanlıkları bırakmanın zamanı geldi. Başak yeni ayı size şunu soruyor. Gerçekten neye ihtiyacın var? Ve hayatında fazlalık olan neleri geride bırakabilirsin? Bu dönemde kendinizle baş başa kalmak, günlük tutmak, meditasyon yapmak veya bir terapi sürecine başlamak sizi derin bir farkındalığa taşıyabilir. Kendi iç sesinizi dinlemeyi öğrenmek size sadece bu dönemde değil, önümüzdeki yıllarda da yol gösterecek bir pusula kazandıracak. Sevgili teraziler, 23 Ağustos 2025 Başak Yeni Ayı sizin için görünmeyen alanlarda büyük bir temizlik ve yenilenme başlatıyor. Bu süreçte sabırlı olmanız, adımları aceleye getirmemeniz çok önemli. Unutmayın, bazen en güçlü değişimler gözle görülmeyen derinliklerde başlar ve zamanla yüzeye çıkar. Bu yeni ay size sessizlik, içsel düzenleme ve ruhsal detoks getiriyor. Siz bu sürece ne kadar bilinçli girerseniz, sonrasında elde edeceğiniz başarı ve huzur da o kadar güçlü olacak.
Terazi burçları için 23 Ağustos Başak Yeni Ayı, hayatın görünmeyen sahnesinde perde arkasını düzenleme, ruhsal arınma ve sessiz ama etkili başlangıçlar zamanı. İş hayatında stratejik hamleler, sağlıkta düzenleme, aşkta dürüstlük ve kişisel gelişimde içsel yolculuk ön planda olacak.